Efendiler, Lozan Konferansı yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte yeniden toplandı. Delegeler Kurulumuz Lozan'da yeniden barışı sağlamaya çalışırken ben de yeni seçimlerle meşgul oluyordum. Yeni seçimlere bilinen ilkelerimizi ilan ederek katıldık. Görüşlerimizi kabul edip milletvekili olmak isteyen kimseler önce ilkeleri kabul ettiğini ve görüşlerde birleştiklerini bana bildiriyorlardı. Adayları ben tespit edecek ve zamanı gelince partimiz adına ilan edecektim. Bu yolu benimsemiştim çünkü yapılacak seçimlerde milleti aldatarak çeşitli maksatlarla milletvekili olmaya çalışacakların çok olduğunu biliyordum. Konuşmalarım ve uyarmalarım memleketin her tarafında büyük bir samimiyet ve güvenle karşılandı. Bütün millet ilan ettiğim ilkeleri tamamen benimsedi. Bu ilkelere hatta şahsıma muhalefet edeceklerin milletçe milletvekilliğine seçilmesine imkan kalmadığı anlaşıldı. Nurettin Paşa'nın bağımsız milletvekili olma faaliyeti ve yayınladığı hal tercümesi. Gerçekten bazı seçim bölgelerinde bağımsız milletvekili olma faaliyetinde bulunanlar başarı sağlayamadılar. Bu arada o zaman daha birinci ordumuzun komutanı bulunan Nurettin Paşa da milletvekili olmak faaliyetinde bulunmuştu, mümkün olmadı. Nurettin Paşa bu isteğini daha sonra bir ara seçimde Bursa'da gerçekleştirdi. Paşa'nın kendi başına ve bağımsız olarak milletvekili seçilebilmek için her zaman olduğu gibi kendi yöntemince ve gerektiği şekilde propaganda yaptırmaktan geri kalmadığı da anlaşılmıştı. Bu yoldaki girişimlerden ve yapılan yayınlardan herkesin dikkatini çekmiş olanı özellikle hal tercümesidir. Nurettin Paşa, yeni seçim yılı olan bin dokuz yüz yirmi üçte Abid Süreyya Bey adında bir şahsa baş harfleri A S baş harflerini taşıyan bir hal tercümesi yayınlattı. Abid Süreyya Bey, Abdülhamit'in başkatiplerinden rahmetli Süreyya Paşa'nın oğludur. Meşruiyetten önce Nurettin Paşa gibi ve onunla birlikte padişahın gönüllü yardımcısıydı. Birinci Dünya Savaşı'nda İzmir'de ve İstiklal Savaşı'nın sonunda Nurettin Paşa Komuta Merkezi'nin bulunduğu İzmit'te ordu müteahhitliği yaptı. Nurettin Paşa'nın hal ve tercümesinin yer aldığı broşürü hazırlayan Abid Süreyya Bey değildir. Broşür kendisi yaz, kendisine yazılı olarak verilmiştir. Ondan adının baş harflerini koyması ve ortağı bulunduğu Matbaa-i Osmaniye'de bastırması Nurettin Paşa tarafından rica edilmiştir. Bu broşürün kapağında şu yazılar okunur. İzmir Fatihi, Afyonkarahisar ve Dumlupınar Savaşları'nın galibi Gazi Nurettin Paşa Hazretlerinin hal tercümesi.
Efendiler, on dokuz sayfadan ibaret olan bu hal tercümesi broşürünün ne kadar insan tarafından okunduğunu bilmiyorum. Ben bu hal tercümesinin memleketin bütün aydınları tarafından okunmasını çok yararlı ve eğitici buluyorum. Yalnız bu broşürü okuyanların veya okuyacak olanların broşürde temas edilen olaylar ve işlerle ilgili olarak başka ve güvenilir kaynaklardan da bilgi edinerek metinle gerçeği karşılaştırmaları ve ona göre hüküm vermeleri gerekir. Bu broşürün niteliği ve nasıl bir anlayışı ortaya koyduğu konusunda bir fikir edinebilmek için bazı noktaları hep birlikte gözden geçirelim. Broşürün kapağındaki yazılardan sonra metnin başlığında şu sözler vardır. Kütülamare'nin kuşatıcısı, Bağdat'ın savunucusu, Yemen, Selman Pak, Batı Anadolu, Afyonkarahisar, Dumlupınar, İzmir Savaşları galibi ve İzmir Fatihi. Nurettin Paşa'nın kendi kendine takındığı kuşatıcı, galip, Fatih unvanları hakkındaki görüşümü belirtmeyi daha sonraya bırakarak broşürün metnine girelim.